A, B, C, D pozitif tam sayılardır. A bölü B çarpı 10 bölü 9 eşittir C. A bölü B çarpı 5 bölü 12 eşittir D. Burada dikkatimizi çeken C ve D sayıları da pozitif tam sayılardı. Dolayısıyla bu kesirli çarpımlar sadeleşmiş ve C gibi bir sayı oluşturmuş. Paydadaki 9'un sadeleşebilmesi için hemen yazalım. A bölü B ifadesi 10 bölü 9'da çarpılmış. Sonucumuz C gibi pozitif bir tam sayı olmuş. A'nın içerisinde 9 çarpanı bulunmak zorunda ki sadeleşebilsin. İkinci ifadede A çarpı 5, diğer tarafta B çarpı 12 yine D gibi bir pozitif tam sayı eşit. Dolayısıyla A sayısının içerisinde 12 çarpanı da bulunmak zorunda. Paydadaki B sayısı C ve D toplamının alabileceği en küçük değerden bahsediyordu. Dolayısıyla ben buradaki 10 ve 5 sayılarını da sadeleştirmek istiyorum. B sayısını o zaman 10 ve 5'i sadeleştirebilecek şekilde seçmeliyim. Eğer B'yi 10 seçersem ikinci kesirde 10 dediğim zaman 5'ler sadeleşecek ve 2 çarpanı kalacak. Yani kesirli bir ifade kalacak. Bundan dolayı ben B'yi 10 ve 5'i sadeleştirebilen en küçük sayıyı seçeyim. 5. Şimdi sonucu inceleyebiliriz. A'nın içerisinde 12 ve 9 çarpanları olacaktı. Dolayısıyla 12 ve 9'un en küçük katını seçiyorum. Ekokları seçelim hemen. 3'ün karesi var, 2'nin karesi var. 36'da buluşturduğum. O zaman A sayısını 36 diye seçiyorum. Şimdi ilk kesrimizi inceleyebiliriz. 36 bölü 5 çarpı 10 bölü 9. Bu ifade bize C'yi veriyor. Sadeleştirmemizi yaptık. 4, 2, C sayısı en küçük 8 değerini alabilir. İkinci kesrimize bakıyoruz. 36 bölü 5 ifadesiyle 5 bölü 12'yi çarpıyoruz. 5'ler gitti. 12'ye böldüğümüz zaman 3. O zaman D sayımız da en küçük 3 değerini alabilir. C artı D değerimizin en küçük değeri 11 olabilirmiş.